İş Bankası hisse senedi ile ilgili sekiz bilgi. Merhabalar arkadaşlar, sizlere ülkemizin en büyük özel bankası olan İş Bankası'nın hisse senetleri ile ilgili bilgilendirmek istiyorum. Baştan belirteyim, İş Bankası hisse senedi ile ilgili olarak burada yer vermiş olduğum bilgiler bir yatırım tavsiyesi değildir. bir. Atatürk hisseleri yüzde yirmi sekiz virgül sıfır dokuzluk bir paya sahiptir. Son zamanlarda büyük tartışma konusu olan Atatürk hisseleri yüzde yirmi sekiz virgül sıfır dokuzluk bir paya sahiptir. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde olan bu hisse ciddi tartışmalara konu olabilmektedir. Bu tür tartışmalar kimi zamanlarda hisseyi olumsuz etkilemektedir. İş Bankası hisse senedi ile ilgili bir yatırım düşüncesinde olanlar bu detayı akıllarından çıkartmamalıdırlar. iki. Halka açıklık payı yüzde otuz ikidir. İş Bankası hisse senedi ile ilgili bir diğer olumsuz bilgi, hissenin sadece yüzde otuz ikilik bir kısmının halka açık olmasıdır. Borsada önemli tecrübeler edinmiş yatırımcıların ilk tavsiyesi halka açıklık oranı düşük olan hisselerden uzak durulmasıdır. İş Bankası C hisse senedi düşük halka açıklık oranı ile yatırım yaparken iki kere düşünülmesi gereken bir hisse senedi olarak ön plana çıkmaktadır. üç. Hissenin F K oranı üç virgül seksen dokuzdur. İş Bankası hisse senedi ile ilgili olarak en olumlu bilgilerden bir tanesi de hissenin üç virgül seksen dokuzluk bir F K oranına sahip olmasıdır. Bu düşük oran İş Bankası hisse senedi ile ilgili yatırım yapmanın mantıklı bir gösterge olabileceğini göstermektedir. Aracı kurumlar ve uzman analistçiler düşük F K oranına sahip hisse senetlerine yatırım yapılmasını tavsiye etmektedir. dört. İş Bankası hisse senedi iki bin yirmi Şubat ayında yedi virgül kırk dört T L seviyelerini görmüştür. İş Bankası hisse senedi çok fazla dalgalanma gösteren bir hissedir. İşçi hisse senedi on yıllık grafik incelemesi yaptığımda zaman zaman sekiz T L seviyelerini test eden bu önemli hisse üç virgül otuz beş T L seviyelerini bir anda görebilen bir hisse senedi olarak ön plana çıkmaktadır. beş. Hissenin elli iki günlük ortalaması beş virgül sıfır bir T L'dir. Hali hazırda beş virgül otuz dokuz T L seviyelerinden işlem gören İş Bankası hisse beş virgül sıfır bir T L elli iki günlük bir ortalamaya sahiptir. Hissenin yirmi günlük ortalaması ise beş virgül yirmi T L'dir. Bu ortalamalar kademeli alış yapan yatırımcıların uzun vadede kazançlı çıkabileceğini göstermektedir.
altı. İş Bankası hisse senedi yabancı oranı yüzde kırk sekizdir. Bu önemli hissenin en önemli avantajlarından bir tanesi de yüksek yabancı oranıdır. yüzde kırk sekizlik bir yabancı yatırımcı oranına sahip olan İş Bankası hisse senedi bu sayede aracı kurumların en fazla tavsiye ettiği hisse senedi olarak ön plana çıkmaktadır. Yabancı oranının yüksek olduğu hisselerde spekülasyonların oldukça az olacağı unutulmamalıdır. yedi. Son açıklanan bilançoda önemli bir kar açıklanmıştır. İş Bankası C hisse senedi için son açıklanan bilançoda bir buçuk milyar T L gibi oldukça yüksek bir kar açıklanmıştır. Ülkemizin en fazla müşteri portföyüne sahip özel bankası olan İş Bankası'nın ilerleyen dönemlerde bu karını çok daha yukarılara taşıyabileceği tahmin edilmektedir. sekiz. iki bin on sekiz yılından bu yana temettü ödemesi yapılmamaktadır. İş Bankası Temettü iki bin yirmi ne zaman sorusunu soranlara maalesef iki bin yirmi yılında bir temettü ödemesinin gerçekleştirilmeyeceğini belirtmek istiyoruz. iki bin on sekiz yılına kadar yatırımcılarına düzenli bir şekilde temettü ödemesi gerçekleştiren bu önemli şirket son iki senedir bu tür bir ödeme gerçekleştirmemiştir. Kısaca İş Bankası Temettü iki bin yirmi ödemesi yapılmayacaktır. İş Bankası C hisse senedi yorumları ile ilgili bir inceleme yaptığımda yatırımcılarının uzun vadeli düşünenlerden oluştuğu görülmektedir. Bu durum hissenin ilerleyen zamanlarda pozitif bir seyir izleyebileceği ihtimalini güçlendirmektedir. Böylelikle İş Bankası hisse senedi ile ilgili olarak sekiz önemli bilgilendirmede bulundum. Sizlerin de İş Bankası hisse senedi ile ilgili gelecek beklentilerini almak istiyorum. İçeriğimi beğenerek bana destek olmayı unutmayınız.